Hadim'deyseniz bilirsiniz, buranın havası Konya merkezden biraz daha farklı, biraz daha kendine özgüdür. Bu Ekim ayında da Hadim, o karakteristik, serin ve temiz havasını bizlere bolca hissettirecek. Ayın genel seyrine baktığımızda özellikle gece ve gündüz sıcaklık farkının ne kadar belirgin olduğunu hemen anlıyoruz. Gündüzleri güneş varken hava oldukça keyifli. Sıcaklıklar on sekiz ila yirmi santigrat derece arasında gezinecek. Güneşin bu tatlı sıcaklığı aldatıcı olabilir. Çünkü rakımın da etkisiyle hissedilen sıcaklık bazen bir iki derece daha düşük olabilir. Ay boyunca gökyüzü genellikle açık olacak, yağmur ihtimali ise ayın son günlerine kadar neredeyse sıfır. Bu kurak hava kış hazırlığı yapanlar için harika bir fırsat. Ancak işin rengi güneş batınca tamamen değişiyor. Hadim'de geceler gerçekten soğuk. Sıcaklıkların gece iki ila dört santigrat dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Bakın bu çok önemli. Özellikle ayın ortasından sonra bazı geceler sıfır dereceye yaklaşan sıcaklıklar ve hafif don riski bile olabilir. Arabanızın camında sabahları kırağı görmek sizi şaşırtmasın. Bu nedenle gece hayvanlarını dışarıda bırakan çiftçilerimizin ve serası olanların ekstra dikkatli olması gerekiyor. Rüzgar genellikle kuzey yönlerinden hafif esecek ama yüksek kesimlerde zaman zaman biraz daha hissedilir olabilir. Özetle Hadim'de Ekim ayı size gündüzleri sonbaharın en güzel yüzünü, geceleri ise kışın ilk fısıltılarını getirecek. Kat kat giyinme taktiği bu ay Hadim'de en iyi arkadaşınız olacak. Benden söylemesi.